MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP'nin Malazgirt zaferiyle büyük taarruzu birbirine rakip göstermeye çalıştığını söyledi. Ana muhalefet partisine tepki gösterdi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Malazgirt zaferiyle Büyük Taarruz'un birbirine rakip gösterilmeye çalışıldığını söyledi. Tarihe ve millete saygısızlık yapıldığını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne tepki gösterdi.
26 Ağustos'ta Malazgirt zaferine rakip olarak büyük taarruzu göstermek, iki taraflı cephe oluşturmak, tarihe, millete ve milli mukadderata vahim bir saygısızlık ve saldırganlıktır. Cumhuru ve Cumhuriyet'i ayrıştırma partisine dönüşen CHP'nin Türk tarihine bakışı, haçlı emellerinin bakışıyla neredeyse birebir aynıdır.
Bahçeli yazılı açıklamasında Hacı Bektaş Veli'yi anma törenleri üzerinden de CHP'ye eleştirilerini sürdürdü.
Hacı Bektaş Veli'yi anma törenlerinde etnik ve mezhebi bölücülüğü demlenerek kamçılayan CHP'nin aynı tutumu 26 Ağustos münasebetiyle ve daha da ilerleterek sergilemesi utanç duyulacak bir rezalettir. Bölücülük CHP'nin siyasetine iyice sinmiş ve sirayet etmiştir. Ecdadımız arasına fitne yaymaya kalkışmak, hafıza ve haysiyet kaybı yaşayan işbirlikçi ve ilkesiz güruhun dış güdümlü operasyonudur. Demlenen CHP'nin siyasi pozu ve pozisyonu yüksek düzeyli tehdittir.